Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halk dilinde birkaç adı olan muşmula yani töngel pekmezi tarifiyle geldim arkadaşlar. Pekmez tarifim için öncelikle görmüş olduğunuz gibi meyvelerimizi bu şekilde ağacından ve yerden topluyoruz. Yani birazcık dökme işlemi yaptığımız için bu şekilde toplama işlemi yaptım ve eve getirdikten sonra hemen hem yapraklarından hem börtü böceklerinden arındırıyorum ve sonrasında yıkama işlemi yapıyorum. Bu kısımları sizleri çok uzun tutmamak adına arkadaşlar uzun uzun göstermiyorum ve yıkadıktan sonra bu şekilde süzdürme işlemi yapıyorum ve sonrasında ise sofra bezimin üzerine sererek burada birazcık olgunlaşmasını bekliyorum arkadaşlar. Çok yani göynümüş olması gerekir bu pekmezi yapabilmek için. Göynümüş ne anlama gelir hemen onu da anlatayım. Gördüğünüz gibi burada içerisinde farklı farklı renkler oluşmuş. Elime hemen bir tane alıyorum. Burada gördüğünüz göynümüş oluyor arkadaşlar. Yani olgunlaşmış diyoruz buna ve bu kıvam alması gerekiyor pekmezimizin yapılabilmesi için ve burada tam 4 gün bir süre geçti. 4 günün sonunda ben bu şekilde daha çok olgunlaşanları ayırdım ve sonrasında da çok olgunlaştığında da buzdolabıma aldım ve çürümesini engelledim. Ve 7 günün sonunda arkadaşlar bu şekilde tenceremin içerisine alıyorum ve kaynatmak için içme temiz suyu ekleyerek hemen ocağıma alıyorum. Yani evimizde tam 7 gün kadar bekletme işlemi yaptım. Bunun altını çizelim ve tabii ki kesinlikle ve kesinlikle yıkama işlemi yapıp birazcık da kurulama işlemi yaptıktan sonra bekletme işlemi yapıyorsunuz. Burada kaynama süresi arkadaşlar çok uzun süre kaynayan bir meyve değil. Burada birazcık patlamalar ve hafif yumuşama olduktan sonra ocağınızdan alabilirsiniz. Yani maksimum 20 dakika kadar bir süre arkadaşlar. Bu süre çok uzun bir süre değil. Ve sonrasında soğutma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Burada tenceremden ilk sıcağı çıktıktan sonra ise bir plastik büyük leğenimin içerisine alıyorum. Diğer kaynattıklarımı da yine aynı şekilde üzerine ekleyerek burada soğumasını, iyice soğumasını bekliyorum. Soğumaktaki amacımız ise gördüğünüz gibi elimde bu şekilde ovacak olmam ve elimi yakmamak. Soğuma konusunda bu kıvama geldikten sonra gördüğünüz gibi iyice hamur yoğurur gibi bu şekilde sıkarak iyice eritiyorum ve buradaki muşmulamızın içerisindeki bütün ham maddesini suyuna yani şırasının içerisine bırakmasını sağlamak. Burada iyice bu işlemi en ufak küçük bir parça haline gelene kadar sıkma işlemi yaptım ve sonrasında gördüğünüz gibi bir torba içerisinde süzdürme işlemi yapıyorum ve şıramı çıkartmaya çalışıyorum. Evet, şıramız içerisinde hiçbir şekilde tortu kalmayacak arkadaşlar. Bu bezlerimi ben özel yaptırdım pekmez yapabilmek için ve taşlarımı da bildiğiniz gibi artık ezberlediniz. Taşlarımı da özel yine bu işler için aldım.
Ve iyice suyunun çıkmasını, yani şıramızın oluşmasını bu şekilde sağlıyoruz. Biraz zor, zahmetli ama arkadaşlar kesinlikle yapmaya değer. Özellikle şeker hastaları için olmazsa olmaz bir pekmezdir ve sizlere yapmanızı tavsiye ederim ve tüketmenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Burada gördüğünüz işlem ise hemen posamızı çöpe atmıyoruz. Bütün malzemelerimizi bu şekilde kaynattık, ezdikten sonra tekrardan aynı üründen yararlanıyoruz. Bu işlemi ben 3 defa yaptım arkadaşlar. Bu şekilde kaynamış su, yani kaynamış temiz suyu üzerine ilave ediyorum ve tekrardan iyice ham maddesini içine bırakmasını sağlıyorum ve yine onun şırasını da bu şekilde süzerek tenceremin içerisine alıyorum ve ocağıma artık kaynaması için alacağım. 4 kat ettim tülbentimi arkadaşlar, her zaman olduğu gibi iyice içerisinde hiçbir şekilde tortu kalmaması için ve ocağıma aldım, kaynamasını sağlıyorum. Kaynama aşamasında sürekli bu meyve özellikle kaymak oluşturur arkadaşlar. Bir süt kaymağı kadar kaymak oluşabilir ve burada da gördüğünüz gibi daha kaynamadan oluşmaya başladı ve kaynadıktan sonra da çok çok büyük kaymaklar oluşacak. Bunu kesinlikle alıyorsunuz. Bu bir iki defa değil, çok çok kaymak oluşacaktır. Her oluşan kaymağı alınız arkadaşlar. Bu şekilde kaymaklarımızı aldık ve kaynadıkça azalan ürünümüzün içerisine tekrar tekrar yine yanda hazırlamış olduğum şıralarımı ekliyorum. Ben iki tencerede kaynatmayı tercih ediyorum. Birazcık işimizi hızlandırmak için. Evet, bütün şıralarımızı tekrar tekrar azaldıkça ekleme yapıyorum. Burada dediğim gibi arkadaşlar tekrar tekrar bu işlemi yapıp şıralarımızı, yani meyvemizin bütün iç ham maddesini şıramızı almak için bu işlemi 3 defa yaptım ve 3. defadan sonra artık çöpe attım. Bir daha o ürünü kullanmadım ve gördüğünüz gibi şıramızı sürekli azalan tenceremizin içerisine eklemeler yapıyoruz ve tekrar tekrar kaynamasını sağlıyoruz. Evet, aradan uzun zaman geçti. Ben her zaman olduğu gibi size süre vermiyorum. Çünkü ben 15 kilodan yaptım. Siz kaç kilodan yaparsanız, ne kadar az ürün kullanırsanız o kadar çok kısa sürecektir ürününüzün olması. Ne kadar çok şıraya fazla su koyarsanız kaynama süresi yine uzayacaktır. Bunları göz önünde bulundurun. Onun için sizlere burada süre vermiyorum ama tabii pekmez yapmak 12-13 saatinizi alıyor. Bunu bilmenizi isterim. Burada pekmezimizin olduğunu nasıl anlıyoruz? Böyle ittiğimiz zaman artık biraz zorlanarak iterseniz pekmeziniz olmuş demektir ve bu aşamadan sonra hemen sıcağıyla süzdürme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Muşmula pekmezinizi kesinlikle süzmenizi, evde bile yapsanız süzmenizi size tavsiye ederim. Hemen göreceksiniz şimdi süzgeçimde nasıl bir kalıntı kaldığını. Bu da çok kaymak oluşturma sebebiyle ne kadar kaymağını almış olsam da Bu şekilde kaymak oluşturuyor arkadaşlar. Onun için kesinlikle sıcağıyla süzmenizi tavsiye ederim. Ve sonraki hali arkadaşlar bu soğumuş, bir gece beklettikten sonraki hali bu. Ne kadar ürünüm çıktı onu da hemen sizlere aktaracağım. 15 kilogram kadar ürünüm vardı ve tam 3 kilogram kadar pekmezim çıktı arkadaşlar. Cam kavanozların ağırlıklarını da çıkarttıktan sonra tam 3 kilogram kadar pekmezim oldu. Yani her 5 kilo için 1 kilo kadar pekmezim oldu arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Ve tabii dediğim gibi uzunca bir süre uğraşıyorsunuz ama kesinlikle değiyor. Kıvamına bakın arkadaşlar. Çok güzel. Hem rengi hem kıvamı harika oluyor. Kesinlikle denemenizi ve şifa niyetini tüketmenizi tavsiye ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Afiyetler olsun.